Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Bugün Salı Pazarı'ndayız ve Salıpazarlılara Salıpazarı Belediye Başkanı Refaettin Karaca'nın bir yıllık icraatlerini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
Çok güzel. Salıpazarı kimseye karıştı yok, et yok. Allah razı olsun. Yapacağı şekilde yapıyor. Elinde ne gücü varsa yapıyor adam. Ama gücü olacak da hareket edecek de.
Salıpazarı Belediyesi çok güzel. Yapacak buraya, kapalı pazar yeri de yapacak. Salıpazarı Belediye Başkanı. Söz verdi bize.
Salıpazarı daha yeni ya, daha bir şey görmedik ki. Daha yeni belediye başkanı. Bakmamız lazım. Yani ileriyi görmemiz lazım.
Salıpazarı çalışıyor.
O on numara bir adam.
O çalışıyor. Harika çalışıyor.
Gelmiş.
Evet, Salıpazarı gerçekten inşallah daha da güzel olacak böyle giderse.
Sonuna kadar.
Memnunuz.
Pazarında da iyiyiz, iyi yani. Neden diyorsek olursanız geçen hafta kar vardı, önceki haftalar mesela. Geldik mesela pazarları açılmış vaziyetteydi, iyiydi yani, bizim için iyiydi.
Başkanımız da adam gibi adam. Salı pazarından bak şehrin içini yapıyor. Daha gelen ne oldu? Şehrin içini yapıyor. Her işi de yapıyor yani.
Evet, o da güzel.
Hangi hizmetlerinden?
evet. Yani bazı konularda bayağı güzel yani. Bayağı bir gelişme var şu anda gözüken.
Ondan da memnunum. Doğru konuşmak lazım. Yani yolda, izde, bakımda çağırdığım yere geliyor. Hani çocuğuna çocuk, insandan insan bence iyidir.
Memnunum, memnunum. Memnunum ben. Karaca'dan memnunum. Bizim köy her şeyi veriyor. Yapıyor oğlum, yapmadı.
Bu şimdilik idare ediyor. Bu idare yeni yatağı. Bu yeni başladı. İnşallah iyi olur, daha iyi olur.
Yapılan hizmetler tabii biraz köylü aksamına aksamıyor. Yani bizim köylerde bağ bahçe sorunlarımız var. Sularımız çekmiyor.
Ya şu anda o da iyi. O iyi yani.
Mesela hangi şeylerini beğeniyorsunuz?
Şu anda yani belli bir icraat yok ama şunu demek istiyorum yani planları var.
Mesela şu çalışmaları var şurada, yaya kaldırım çalışması, şu karda, kışta çalışması, onlar da güzel çalıştı.
Evet, Allah razı olsun. Çok da güzel yani iş yapıyor.
O da iyi başladı. Başlangıç güzel. İleride iyi olacağı bekliyoruz yani ondan. Güzel çalışacağını umudumuz var.
O da güzel çalışmaları başladı. Ondan da aynı bizim yoldan, sudan bir başka şeyimiz yok yani.
Görmedik yani. Ne Samsun? Ya geleceksin aslında kapı kapı dolaşacaksın. Kendin gelemezsin, adamlarını yollayacaksın. Milletin varını, yoğunu, ihtiyacını bileceksin. Öyle kötü mü diyorum gülüm?
Kapı kapı gezmesi gerek, yardım etmesi gerek. Pazar yerlerini yapması gerek, neyi sorayım ki? Yaptığı hayır da var, yapmadığı hayır da var işte ya.
Şu an daha yavaş yavaş anca yapmaya uğraşıyor. Göreceğiz daha, bilmiyoruz.
Refaettin abi çalışır. Pazar yeri belli. İlk önce pazar yeri istiyoruz ondan.
Bizim Refaettin Başkanımız da bir şeyler yapmaya çok çabalıyor. Halil Başkanımız da iyiydi de Refaettin Başkan çok çabalıyor ama tabii imkanlar ölçüsünde iyi şeyler yapacağını düşünüyorum.
Başkanım yeni olduğundan memnunum şu an.
Hem de çok çok.
Memnunuz. Şükür Allah'a. Allah işini gücünü rast kessin.
Bunlardan da memnun. Hepsinden herkesi sağ olsun. Allah razı olsun. Şu anda Salıpazarı'nın çevresini bayağı bir düzenleme yaptı yani. En azından betonkar kurdu. Bir şeyler yaptı. Köy yollarını betonlamaya baktı.
Tabii ki güzel şeyler yaptı.
Mesela hangi hizmetlerinden memnunsunuz?
Ya kaldırım çalışmaları, yol, kırsaldaki beton yol çalışmaları ile ilgili çok olumlu şeyler duyuyoruz, evet.
Ondan da çok memnunuz. Allah razı olsun başkanımızdan. Başkanımızdan Allah razı olsun. Her istediğimiz hizmeti bize verdi sağ olsun. Yani halkına çok şey destek çıktı.
Her imkanı sağlıyor. Öncekilerde imkan vardı, sağlamadılar. Yol, su, elektrik, altyapı.